Selamlar, Güneş ben. Bugün öz disiplin ve günü planlamak hakkında konuşacağım. Aslında üstüne duracağım asıl mevzu günü planlamak. Çünkü öz disiplin deyince aklımıza eğer böyle derinlemesine motivasyon konuşması geliyorsa benden uzak durun. Çünkü ben öyle bir insan değilim. Eğer bir insanın ihtiyaç duyduğu şey sadece öz disiplinse bir şeyle körüklenmez. Kendi içinde başlar bu yangın ve durmak bilmez. Çünkü eğer durursa tekrardan alevleneceği konusunda bir kesinlik veremeyiz. Ve sönmesi durumunda da artık belki de o eski isteğimiz de kalmaz. Peki öz disiplin neden bu kadar değerli ve yanmaya devam etmesi gereken bir ateş? Şimdi öncelikle şunu belirlememiz gerekiyor. Bizim sahip olduğumuz o tüm değerler bütününde bizim bazen sevdiğimiz halde, istediğimiz halde reddetmemiz gereken şeyler var. Reddetmek deyince kötü aklımıza nüfuz etmesin. Bize kötü gelen şeyleri reddediyoruz. Aslında iyi şeyler yapıyoruz. Fakat bunu kendimizden ötekileştirdikçe sanki bunu yanlışmış gibi biz kendimize böyle bakınca ya ben niye bu kadar kendimi kasıyorum ki, değer mi buna diyorsun. Değer. Ama değme mevzusunu böyle üst mertebelerde arama. Önce kendini kazanmak olarak gör. Eğer bir öz disiplin kazanmak istiyorsan sahip olabileceğin en güzel duruş kendini bilmek, farkında olmak, ne istediğini bilmek ve bu yolda kesintisiz bir süratle gitmektir. Şimdi asıl mevzuya giriyorum. Günü planlamak. Çünkü öz disiplin bu kadar. Basit yani, anlaşılır. İstersen yaparsın, bu kadar yani. Fakat günü planlamak o kadar kolay değil. Özellikle de günü planlamak deyince insanların aklına şu geliyor. Şimdi gün yirmi dört saat, şimdi şuna böl, saatleri şuna ayır. İşte zorlandığım şeyleri şöyle, öyle değil. Mevzu burada günü planlamak için o günün gelmesini beklemek değil. Günden önceki gün planlayıcı gündür. Bizim buna yönetici günde diyebilmemiz lazım aslında. Çünkü yönetim bizsek o gün yönetime ayrılır. Her gün bir ön sonraki günün yönetim günüdür. Ve bir önceki günün de uygulama günüdür. Bu aslında kendisini bir dual mantıkla katlayan çifte görüş diyebiliriz. Bugün yarınım için bir yönetici gün, dün içinse uygulama günüydü. Peki bu uygulama gününde bugün size neyden bahsedeceğim? Şimdi öncelikle konudan konuya atlıyor gibi olmayalım ama bir tane İskambil destesine ihtiyacımız var. Niye? Şimdi biliyorsunuz ki İskambil'de üç tane karakterimiz var bizim. İşte şöyle bakalım. Çok güzel tutarım ya. Ee, kız, oğlan ve papaz ya da kral. Artık siz ne diyorsanız çok bir önemi yok. Şimdi buradaki asıl mevzu şu. Kolay ve basit, gün içerisinde yapmaktan kaçmayacağımız, hızlıca halledebilecek görevleri biz kıza yükleyeceğiz. Dursun. Orta şiddette ve yapmamızın zorunlu olmadığı ama yaparsak bize iyi gelecek şeyleri oğlan kartına yükleyeceğiz. Son olarak papaz zorunlu olan ve yapmaktan kaçacağımız şeyleri, bize kesinlikle iyi gelecek ama zorlayacak şeyleri papaza yükleyeceğiz. Peki bunları niye yapıyoruz? Şimdi Basitçe bir örnek, örnek vermek gerekirse ben gün başlar başlamaz sabah kalkar kalkmaz balıkları yem atacağım. Balıkları yem atmak benim için kolay bir şey. O yüzden ben bu as kartını, yani birinci görevimi direkt olarak e, kız kartının arkasına koyuyorum. Bu şekilde bu saatten sonra o işi bitirdikten sonra kartı alır, yerine koyarım ve bir sonraki görevi beklerim. İstediğim şeylere yönelebilir ve istediğim şeyleri daha net bir şekilde somut bir düzlemde görebilirim. İnsanların kafasının dağınık, insanların kafasının bu kadar karmaşık olma sebeplerinden bir tanesi beyinlerinde somutlaştırmayı bilmediği için aslında kağıda dökememeleri. Biz burada kağıda dökmüyoruz. Biz burada direkt olarak sanki bir ödül avcısıymış gibi görevleri sahibinden alıyor ve sahibine teslim ediyoruz. Bunları yaparkenki mevzu şey değil. Aa evet, şimdi benim keman dersim var, keman dersime yetişmem lazım ya da ne bileyim işte e, pratik yapmam lazım, satranç çalışmam lazım gibi değil. Bunları günün saati birbirine kesmeyecek şekilde yapmamız lazım. Bir görev bir başka görevi etkiliyorsa ikisi de verimsiz geçer. İkisinin kendine ayrılmış süreleri ve ikisine kendine ayrılmış enerjilerimiz var. Enerjiyi eğer doğru bir şekilde biz ayarlamazsak zaten sahip olduğumuz o verim kaybolup gider. Şu anda büyük çoğunluğumuzun o özveri olarak tuttuğu kendi içerisindeki tutum muhtemelen somutlaştırmamaktan kalktığı için biz iki ya da üç gün sonra pes ediyoruz, vazgeçiyoruz. üç gün böyle sanki yetmiş iki saat deyince kısa bir süre gibi alınabiliyor ama üç gün boyunca kendine hayır deyip kendini yenilemeye çalışmak o kadar da kolay olmuyor. Çünkü yıllar boyunca sen kendine evet dediğin için, kendine belli başlı zamanlarda ayırmayıp tamamen bu monoton hayata alıştığın için, bu ritmi artık kendine bir ev olarak gördüğün için oradan çıkmak istemiyorsun. Çıktığın anda da, konfor alanından uzaklaştığın anda da bir düzenleme alanına girmen gerekiyor. Şimdi hayatımızı düzenlemek bize ne işe yarayacak? Bir kere zaman kazandıracak. Zaman aslında çok önemli. Çünkü zaman denilen şey bittikçe bizim enerjimiz de o kadar aslında katlanarak azalıyor. Yaşlıların bir yıl sonraki yaşlanmış evresi daha da beter oluyor. Ama genç için, bebekte mesela daha ağır ilerliyor bu. Mesela bebeklikten çocukluğa geçerken o kadar da berbat bir enerji düşüşü olmaz. Yavaş yavaş azalır. Ama yaşlılığın mesela seksen beş yaşındaki biri seksen altı yaşına girdiğinde daha yaşlı olur. Bu artar, katlanır. Ve bizim de bu katlanmaya karşı bir çomak sokmamız gerekiyor. Buna engel olmamız gerekiyor. Bunu yaparken de böyle basit bir sistemle geliştirebilirsiniz. Kendinizde böyle şu kağıtlardan da yapıştırabilirsiniz. Ne bileyim işte stickerlar falan da koyabilirsiniz etrafa. Mevzu olayları görselleştirmek. Sadece bunu bir çalışma ortamı olarak görmeyin. Bunu aynı zamanda beyninizin içi olarak görün. Kafanızdaki o dağınıklığı eğer siz süpürerek temizleyemiyorsanız belli şeyleri yerlerine koyarak aslında bir düzen sağlayabilirsiniz. Peki. Şimdi Görevleri bitirdim. Mevzu neydi? Bu görevleri bitirmekteki amaç neydi? Sonuçta bir olay nedenselliğe dayanmadan olmuyor. Biz bunu niye yaptık? Biz bunu iki şeyden dolayı yaptık. Bir, bu saatten sonra yaptığımız şeyleri nedensiz bir şekilde, yani mutlu olsak da mutsuz olsak da biz amaç gütmeden yapabilmeyi öğrendik. Bu şekilde artık başkasına ait bir sorumluluğu alabiliyoruz. Mesela bunun görevini kendimiz üstlendik. Bunun görevini kendimiz üstlendik. Bunları yaparak aslında kendi koyduğumuz standartlara kendimiz uymayı öğrendik. Kendi kendimizi yönetmeyi öğrenmediğimiz sürece dış tutuma herhangi bir şekilde bir fayda sağlayamayız. Ve bu faydasızlığımızın aslında bir esiri olarak da yaşamsal fonksiyonlarımızın bir olayı kalmıyor. Ve bu olaysızlık da seni anlamsız bir hayatın gerçekliğine kılıyor. Sen şimdi şey düşünüyorsun. Ya ben bunu yaptım da bana ne katacak? Mevzu bir şey katması değil. Katamamasının önüne geçmek. Seni köreltmesinin önüne geçmek. Sonra belki sen filizleneceksin. Önce o kuraklığı bizim yenmemiz gerekiyor. Sen şu anda düşüş aşamasındasın. Kötü bir yere gidiyorsun. Çünkü hayatın monotonlaştı ve sen kendine daha da daha da daha da kötü davranıyorsun. Bu kötü davranma huyu sende artık alışa gelmiş bir durum oldu. Peki ne yapacaksın? Yani yapabileceğin şeyler bu kadar kısıtlı, yapabileceğin faaliyetler bu kadar tek düze. İşte burada olaya renklendirme mevzusu geliyor. Bazı şeyleri sanki gerçeğinden uzak değil de farklı bir bakış açısıymış gibi görmen gerekiyor. Sen sıkıcı bir kitap okuyorsun. Diyelim ki bu ne? Şu an kitap göstermek istemiyorum. Yanlış anlaşılabilir. Mesela kağıt parçası göstereyim bir tane. Evet, reçete yazıyoruz. Mesela ne bileyim işte büyük harflerle elma yazacağım. Şimdi elma yazısı bu haliyle okunduğu zaman size sıkıcı gelebilir. Ne yapabiliriz? Onu renklendirebilirsin. Elma yazısı renklendirildiği zaman hala aynı formda ama daha canlı, daha okunulabilir. Hayır. Daha istekli yaklaşılabilir. Bazı şeyleri istemediğimizi kendimize benimsetirsek o şeylerden ekstra uzak dururuz. Bazı şeylerin o zahmetine, bazı şeylerin o gülün dikenine katlanma mevzusu var ya. Bu birazcık daha gülün dikenini önemsememek olarak görmemiz gerekiyor. Yani gülü dikenini sevmek gibi değil de gülün dikenleri sanki yokmuş gibi davranmamız gerekiyor. Öbür türlü çünkü bize olacak, o bize batan kötülüğü aslında biz ister istemez tekrar tekrar farkındalıklı bir boyutta kendimize bunu enjekte ediyoruz. Bu yanlış bir şey. Bir şey bana zarar verecek gibi yaklaşmayın. Bir şey bana kötü gelecek, bir şey beni olduğum yerden daha iğrenç bir konuma getirecek gibi düşünmeyin. Eğer bir şey senin dayanıklılığını düşürecek gibi hissettiriyorsa, bir şey kendinden seni uzaklaştırıyorsa, kaçtığın şey seni güçlü yapacaktır. Bunun üstüne git. Bunun üzerine savaşmak sana daha iyi gelecektir. Öz disiplin mevzusundaki asıl temel tutum şu zaten. Kendinle savaşmak. İki tane kılıçlı adamı kendi kendine çarpışması ve bir tanesinin eninde sonunda yorulmasıyla alakalı bir şey. Yani şöyle düşünelim. Satranç tahtasında karşılıklı birbirine bakan piyonlar.
Eğer yanlarına, çaprazlarına hiçbir tane ekstra bir hamle yapan bir figür gelmezse piyonlar yerinde kalır. Belki maç boyu orada kalacaklar. Mevzu farklı ihtimallere gözeten çapraz hamleleri görebilmek. Biraz esnek olmamız lazım bu hayat profilinde. Çünkü bizim şu anda herhangi bir tutumumuz gerçekten yadırganamaz düzeydeyse, yani aa, tamam şimdi şöyle yapalım. Ben bundan sonra o zaman elmayı tersten okumaya başlayayım. Bu değil. Mevzu burada yapılan şeyleri farklı faaliyetlerde getirmek değil. Bir robot gibi davranıp bunu sanki renkli bir robotmuş gibi davranmak. Yani neşeli bir robot olun, duygulu bir robot olun. İstekleriniz olsun, arzularınız olsun, tevazularınız olsun, mutluluğunuzun belli başlı kaynakları olsun ama bir robot olduğunuzu unutmayın. Sizin sistematik görevleriniz varsa buna kendinizi diretin. Çünkü benim e, not ettiğim bir lafım var. Diyorum ki en basit tabiriyle pişmanlığın yükü hedeften daha ağırdır. Buradaki bahsettiğim şey gayet iyi anladınız bence. Senin şu anda herhangi bir şekilde üşendiğin şey gelecekte sana saplanan bir balta olduğunda artık ağaç kesecek bir enerjin kalmayacak. Bunu gerçekten aktive edemediğin sürece beyninde olduğun yerde kalan belki de kuru bir ot parçası olacaksın. Ol. İşimize gelir çünkü dünyada senin gibi insanlara da ihtiyacımız var. Ama kendini muhtemelen en üstte tutmayı seveceksin. Çünkü insansın ve insan bencildir. Kendini kendi elinin üzerine tutmayı sever. Kendini bir baş profilde gördüğün zaman böyle ana portre olmak ister insan. Ve bunu kendine yapmak için de belli başlı aşamalardan geçmeye kendini bir türlü aslında zorlayamaz. Kaçar. Konfor alanından kaçmak muhabbeti var ya. Burada şunu söylüyorum sana. Konfor alanına benzet bazı şeyleri. Sevmiyorsun ya o düzeni. Kendin o düzene benzet. Aynı şeyin içerisinde kal. Kıyamet kopuyorsa bile sen duvarları gene yeşile boya. Her şey böyle berbat olabilir ama senin içinde bulunduğun durumu sen kötü hale getiriyorsun. Beyninin içinde o saplantı düzeyinde enjekte eden bir şey var. Bu ne biliyor musun? O da o anki hissiyatları beyne aktarış biçimin, duygularını dışa yansıtış biçimin ve bunu içinde uyarlayış halin. Şimdi sen en basit tabirle şunu söyleyeceğim. Gündelik hayatında bir tutumu aldın. Bu tutum sana nedenle etki edecek? Bunu beynin belirliyor. Beynin ne kadarını kabul ederse sen de o kadarını aslında hazmedebilirsin. Beynin hiçbirini kabul etmezse hiçbirini hazmedemezsin. Bunu dikkatli bir şekilde uyarladığın zaman daha güçlü bir iraden olacak. İrade dediğin şey senin yontularak eğitilmez veya acıyla güçlendirilmez. Senin yapabileceğin tek şey burada hedefin doğrultusunda sapmak. Hedefinden gittikçe seni sapıştıran şeyler olacak. Saptın, saptın, sapmamayı öğrenmen gerekecek. Sapmadıkça o hedefe ne kadar yakınlaşabildiğin farkına varacaksın. Bunu yaptıkça, belli başlı aşamalardan geçtikçe belki de bu adamın verdiği görev daha kolay bir hale gelecek. Ve daha zorlu görevler için belki artık joker kartları kullanmana gerek kalmayacak. Mevzu burada şu.
Kaçamak yapmak. Hayattaki o zorlukları sevdiğin hale getirmek. Nefret ettiğin bir şeye örnek alalım. Elma. Elmadan nefret ediyorsun. Elmanın kabuğundan nefret ediyorsun. Kabuğunu soyarak ye. Elmanın çekirdeğini, çekirdeğini çıkart ye. Elmanın tadından nefret ediyorsun. Suyunu iç. Belki biraz daha işe yarar. Ama yapman gereken şey hala aynı. Sadece formları değiştirebiliyorsun. Ve bu yüzden de eğer sen herhangi bir şekilde formlar dengesinde kendine bir şeyleri aşılayamıyorsan, özür dilerim ama bu dünyada hayatta kalman çok zor. Çünkü şu andaki rekabet ortamı öyle belli başlı erkeklik algısı veya belli başlı güzellik algısıyla yürütülmüyor. Artık durum şu. Ne kadar iraden bu düzene ayak uydurmak istiyor? İsteğe bağlı artık. Herhangi bir diretme yok. İsteğin varsa et. Peki istek nereden doğar? Meraktan doğar. Çünkü bir şeylerin devamlılığı olmadığı sürece senin de belli bir süreliliğin olmayacak. Senin merakın, o görevlere olan yükümlülüğünü ne kadar koruyabildiğin ve bu koruma işini ne kadar istekli yaptığın merakından geliyor. Acaba yarın şu görevi halledebilecek miyim? Acaba şu kitabın en ama en o sıkıcı bölümünü tekrar tekrar okuyabilecek miyim? Belli başlı diretmeler sana bir şey kazandırmaz. Seni sen yapacak olan değerleri kendine kazandırır. Bunu ben belki bir önceki videomda söylemişimdir. Tabii siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz o da ayrı konu. Üzerimde yeşil bir tane sweatshirt varsa bu ondan sonraki video olacak muhtemelen. Bir önceki videodan bahsediyorum. Ee, şu anda o yükleniyor bu arada. Onu da bir, bir hafta önce falan çektim. Bazı şeyler değişti. <laughs> Öyle bir şeyler söylemek istedim. Ya güncel profilimizde eğer herhangi bir şekilde hayati bir e, şeyimiz yoksa, hayati bir tutum diyorum da hani hayatımızı o kadar da e, önemli kılacak hiçbir yanımız yok. Biz insanız ve yapmak istediklerimiz üzerinde yürürüz. İnsanlar tarafından eleştirilmek, insanlar tarafından zıt düşen tutumlar üzerinden e, belli başlı kişiler tarafından en azından parmakla gösterilmek kötü bir şey değil. Bunu siz sadece kendiniz kendinize yaparsınız. Zayıflık olarak gösterdiğimiz büyük çoğunluk aslında birazcık böyle ahlaki değerlere ters düşmekten falan olabiliyor. Yani birisiyle zıt düştüğün zaman yanlış bir şey yaptığın anlamına gelmiyor. Ona göre yanlış bir şey yapıyorsun. Kendine göre doğru olabilir. En basit tabiriyle bunu bir özendirme veya güzellik olarak göstermiyorum. Yani biliyorsunuz tabii ama altını çizmek istiyorum. Çünkü Türk milletindeki o insanlık yapısı biraz garipleşmeye başladı. Gitgide insanların yorumları değişiyor. Neyse. Bir seri katil ele alalım. Şimdi bu seri katil e, erkek cinayetlerinden sorumlu olsun. Tamam mı? Cinsiyetin önemi yok seri katilimizin. Erkek cinayetlerinden sorumlu olsun. Bu seri katil belli başlı tutumlardan sonra şu eleştiriyi alacak. Canavar, kötü insan, ahlaksız varlık, şeytan, değil mi? Aldığı tutumların hiçbirinde iyiliğe yaraşır bir şey yok. Ama sizce bu adam bunları yaparken keyif almıyor mu? Sizce bu insan bunları yaparken zevk almıyor mu? Mevzu burada ne kadar isteğinin insanlığa zıt düştüğü. Sana göre doğru olan şey başkasına göre yanlışsa bu herhangi bir şekilde bir zıtlaştığın olduğu ortam sunuyor. Dünya bundan ibaret. Yani en basit tabirle şunu söyleyeceğim. Senden bir görev istiyor bu kart ama bununla tamamen zıt. Bunu söylemeye çalışıyorum. Aynı kişi yapacak bu görevleri ama birbirinden zıt görevler yapıyorsun. Buna gerçekten kendine uyarlayabilirsen, gerçekten kendin olmayı başarabilirsen ve kendi kendine savaşmak için bir neden güdebilirsen, belki de öz disipline, o aptal motivasyonlara falan ihtiyacın kalmayacaktır. Çünkü eğer ben şunu söylemek istiyorum. Başka bir videoya saklayabilirdim belki bu cümleleri ama şunu söylemek istiyorum. Attığın adım eğer bir başka insan içinse, başka bir durum içinse, başka bir tutum içinse çoktan o yol başka bir yere sapmıştır. Epiktetos'un söylediği güzel bir söz var. Ama net bir şekilde hatırlamıyorum. Kusura bakmayın. En basit tabirle şunu açıklayayım. Başkası için atılan adımlar, başkası için yapılan adımlar çoktan kaybolmuşluğun göstergesidir diyor Epiktetus. Yani benim tabirim de şunu gösteriyor. Sen varsın, bir başkası var ve sen o başkasına doğru saparsan sen diye bir şey kalmaz. Çünkü burası artık boş kaldı. Bunu görebilmek çok önemli. Kendi yolunu kendin çiz ve attığın adımlar senin izlerini bıraksın. Dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.